Kadar, onu hazırlayana kadar yine bizim bir Mehmet amcamız var. Yani sakalına, sakalına, yaşına bakmayın, gerçekten Sivas için çok mücadele eden ve genç dinamik bir abimiz. Mehmet abicim hoş geldin. Sizi bir tanıyalım.
Hoş bulduk Halil Özdemir kardeşim. Size gerçekten e, Ekin T V ekibi adına teşekkür ediyorum. Sivas'ın Beypınar ilçesi, e, köyünden, merkez köyünden çıkmışsınız.
Köyünde.
Ben Mehmet Yıldız. bin dokuz yüz kırk iki Sivas Elbeyli Kartalca Köyü doğumluyum. İstanbul'da Sivaslıyım. Sivas'ta Elbeyliyim, Elbeyli'de Kartalca köylüyüm. bin dokuz yüz Türkiye, Türkiye Sebze Meyveci Esnaf Odası Sultanbeyli Umum Pazarcı Esnaf Odası ikinci Başkanıyım. bin dokuz yüz altmış beşte Sivas Derneği'nin ilk kurucu başkanlığı yaptım altmış beş senesinde. Derneğin kapısına şu, şu yazıyı yazmıştım. Sivaslı olmakla övünme, öyle ol ki Sivas seninle övünsün. Biz de yüz, bütün şu Gümüşdere, Gümüşdere köylü kardeşlerim gerçekten bu programı hazırlamışlar. Başkanın şahsında bütün Gümüşdere köylülerini tebrik ediyorum. Gerçekten ben bir Sivas sevdalısıyım. E, Sivas Spor'un da o otobüsün e, hasbelkader sponsorluğunu yaptık. Sivas Spor'un da sevdalıyım. E, onun için de yani gerçekten söyleyecek söz bulamıyorum. E, Sivas için el ele, gönül gönüle gelin iş adamları, oda başkanları, sivil toplum örgütleri başkanları Sivas'a dönelim. Ben İstanbul'da kazanıyorum, Sivas'ta harcıyorum. Samimi, samimi söylüyorum. Sivas'a sevdalıyım, sizlere sevdalıyım. Teşekkür ediyorum gerçekten bu programa geldi.
Biz teşekkür ederiz. Şeref verdin.
Allah razı olsun. O şeref, o şeref sizin şerefiniz.
Hoş geldin, sefalar getirdin diyorum. Teşekkür ederim.
Beypınar Bey de yabancı değil, ben oranın da e, çok dostlarım var şahsında.
Allah razı olsun.
Bütün Kartalca köylülere, Elbeylilere, Sivaslara kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Saçımın akına bakma sultanım, on sekiz yaşına girmiş gibiyim.
Saygılar ve sevgiler sunuyorum efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.